Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Müslümanlar, tadil erkânın önemi çok mühimdir. Tadil erkan nedir? Namazda kavme ve celseyi çok dikkatli bir şekilde yapmaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konu hakkında hırsızların diyor en kötüsü kimdir bilir misiniz? Sahabe-i kiram soruyor, kimdir ya Resulallah? Namazından çalandır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Kişi namazından nasıl çalar ya Resulallah? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kavmesini ve celsesini diyor tam yapmaz. Yani namazı alelacele bir şekilde, hızlı bir şekilde kılar. Kavme ne demek? Semiallahu limen hamide. Yani rükudan kalkış esnasında ayakta bir müddet beklemek demektir. Celse ne demek? İki secde arasında aynı şekilde bir müddet beklemek. Ondan sonra namaza devam etmek. Yani bu şekilde namazlarımızı e, huşu içerisinde kılmak. Allah-u Teala ayet-i kerimede ne buyuruyor? Kad eflehal mu'minun ellezine hum fi salatihim haşi'un. O müminler kurtuluşa ermişlerdir. Namazlarında huşu sahibidirler. Yani onun için bu tadil erkan meselesi çok önemli bir meseledir. Değerli Müslümanlar, Hanefi mezhebine göre vaciptir. Terki namazın iadesini gerektirir. Sehven terki ise sehiv secdesini gerektirir. Onun için bu meseleye çok dikkat edelim. Namazlarımızı itidal üzere, çok acele etmeden güzel bir şekilde kılalım. Allah Resulü Aleyhisselam namazını hızlı şekilde kılanlar hakkında e, namazlarınızı buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselam horozun yemini yediği gibi alelacele kılmayın. Yani namazda tadil erkan üzere, itidal üzere olalım, acele etmeyelim. Şimdi adam bir an önce namazı kılıp çıkayım veya diyor ki namaz e, aradan bir çıkaralım şu namazı. Yani bu tarz şeyler Allah muhafaza hafife almaktır ve korkarım kişiyi dinden çıkaracak boyuta getirebilir. Yani elfazı küfür meselesi veya dinden çıkaracak meseleler değil mi? Hafife almak, alay etmek ve önemsememek. Yani bu tarz şeyler de Allah korusun kişiyi dinden, imandan çıkarır. Yani namaz meselesi dinimizindir. Es-salatu imadu'd-din buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Böyle önemli, önemli bir meseleyi e, uygularken, yaparken, Rabbimize ibadet ederken çok dikkatli olalım. Tadil erkana riayet edelim. Namazda acele etmeyelim inşallah. Yoksa ahirette o kılınan namazlar kişinin yüzüne vurulacak. Yani hani bir kağıdı kişinin yüzüne vurursun ya, o şekilde o namazlar da diyor önem vermediği için o kişinin yüzüne vurulacak ve kabul edilmeyecek. Rabbim muhafaza eylesin. Rabbim namazlarımızı tadil erkan üzere kılmak nasip eylesin.